Üç tane araba seçtim. Bu Tesla, Mazda,
Evet ve Rising Heat.
Rising.
Bakalım hangisi yılanı yenecek? Hangisiyle başlıyoruz? Tesla ile başlıyoruz.
Tesla.
3, 2, 1, Go Hot Wheels. Olmadı. Tesla ters döndü.
Bir daha yap.
Tekrar deniyoruz ve Tesla slime'a bulaştı.
Dur.
Yılanın ağzından akan slime Tesla'yı yapış yapış yaptı. Evet, şimdi Mazda'da sıra. 3, 2, 1.
Aa!
Mazda da slime'a saplandı. Yılanı yenebilecek bir Hot Wheels henüz bulamadık derken Mazda son anda.
Evet. Yendi.
Evet. Bir de Rising Kit'i deneyelim. Bakalım Rising Kit yenebilecek mi yılanı?
Anne, Rising Kit'i yaptık ya şimdi.
Denemedik onu.
Hayır denedik. Sen hiç
3 <laughs> dedim ve Mazda tekrar geliyor. Mazda tekrar slime.
Oh. Hayır, bu Mazda değil.
O Mazda aşkım.
Bak bak. Bak. Mazda değil.
Evet, ters döndü slime'ın içinde ve çıkmaya <laughs> çalışıyor. Daha kötü bulaştı ve Poyraz onu tamamen slime'a buladı. Şimdi nasıl oldu Poyraz'cığım? Çıkar bakalım. Sence her yerine slime yapıştı mı? Hayır. <laughs> Bu aracımızı eliyoruz. O banyoda yıkanmaya gidecek.
Olmadı. Bir daha deneyelim arkadaşlar.
Slime akmaya başladı. Ejderhayı yenemeyeceğiz sanırım.
Aa, bu yılan.
Ay pardon, ben onu ejderha sanmışım.
Aa, daha yeni bir
Evet, 4 tane.
Aa, alamadım.
Tamam, onu alırız. Şimdi 4 tane araba seçelim. Son parkurumuz için. Bir tanesini ben seçebilir miyim?
Tamam.
Ben Bone Shaker istiyorum.
Tamam.
Bone Shaker alır mısın bana? Bak, kırık arabanın önünde.
Ben alayım.
Ben onu.
En sevdiğim araba arkadaşlar benim Poyraz'la oynarken Bone Shaker. Şimdi Poyraz'ın favorisini alalım.
Benim arabam Twinbee.
Poyraz Twin Mill'ci. Hepsinde. İki tane daha seçmemiz gerekiyor. O zaman bir tane daha ben seçeyim. Bir tane de sen seç. Ben şunu çok beğendim arkadaşlar. Evet Poyraz, sen ne seçeceksin?
Seçtiğim araba bunu yazmıyor.
Ama o büyük galiba. Onu olmaz.
Seçtiğim araba.
Evet, şimdi Hot Wheels'lerimizi böyle koyduk.
Ben dur yalnız.
Parkurumuz burada. Ters koymuşuz. Şimdi Poyraz, sen bize yarışı başlat bakalım. 3, 2, 1.
Go Hot Wheels.
Ve yarışı kazanan.
Tesla kazandı.
Nerede? Aa evet.
Tesla kazandı.
Tesla kazanmış. Ben Tesla'yı göremedim. Tesla birinci oldu. Bir kere daha yapalım.
Ben söylemiştim benim arabalarım kazanacak.
Evet, benim iki arabam da kazanamadı arkadaşlar. Şimdi bir kere daha yapacağız. Evet, arabalarımız yerlerini aldı. Başlat Poyraz.
1, 2, 3, Go Hot Wheels.
Evet, bu sefer Bone Shaker kazandı.
Şimdi Tesla kazandı.
Evet. Son bir kere daha yapalım hadi.
Bu sefer benimki kazandı. Sonra biz abimle beraber.
Tamam. Sen de gel aşağı o zaman. Bir kere de sen iki tane araba seç.
Anne gene güzel.
Evet, bu sefer yine Poyraz'ın aracı kazandı.
Benimki kazandı.
Şimdi bir kere Lilya ile yarış yapacaklar. Şimdi Lilya'nın araba seçmesini bekliyoruz. Evet, şimdi ikisi de Hot Wheels'larını diziyorlar.
Bunları da yalnız. O bence geçebilir mi ama bilmiyorum.
Evet, 3, 2, 1.
Ben bir. Go Hot Wheels.
Evet, bakıyoruz. Bu kimin aracıydı? Lilya'nın aracı yendi. Son bir yarış.
Anne bu, hayır o gidemez.
Evet, son yarış arkadaşlar. Bugünün son yarışını bakalım kim kazanacak. Evet Lilya, bu sefer sende. 1, 2, 3. Evet.
Benimki kazandı.
Tesla kazandı.